Bakalım bu adam ne yapıyor? Cevizi deliyor ve içine bir bateriyle şarj girişi yapıyor. Üstüne bir Bluetooth alıcısı ve işlemci koyuyor. Sonra cevizi delmeye devam ediyor. Bir de bas ekliyor ve bunları birbirine lehimliyor. Burada lehimleme işlemlerine devam ediyor. Cevizi tekrar kapatıyor ve vidalayarak tekrar açılmamasını sağlıyor. Çok değişik duruyor, değil mi? Devam edelim. Cevizi Bluetooth ile telefona bağlıyor. Cevizden gelen şu sese bakın. Karşınızda cevizden oluşan, şarj edilebilen, Bluetooth'lu bir hoparlör. Sizce nasıl oldu? Yorumlarda fikrinizi belirtin.